Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Vallahi çok uzun zamandır video çekemiyorum. Bayağıdır çekemiyorum. Böyle bir tane video çekiyorum, yüklüyorum, sonra kayboluyorum gibi. Fırsat da bulamıyorum, ne çekeceğime de karar veremiyorum derken böyle günler geçiyor. Ama Instagram'a Reel videosu yüklüyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz orada biraz daha aktifim bu aralar. Böyle siz neler yapıyorsunuz? Önümde kocaman bir penti poşeti var. Dün akşam alışveriş yaptım. Bugün hemen çekiyorum. En geç yarına yüklemeye çalışacağım elimden geldiğince. Çünkü çok indirimli şeyler vardı. Çok güzel çoraplar aldım ve sizinle de hepsini paylaşmak istiyorum. Başlayalım. Şöyle içini gösterebilir miyim acaba? Dolu bir poşet penti çorabı var resmen. Şimdi şöyle bir alayım. Önümü bir açayım size tek tek göstere göstere anlatayım. Şimdi öncelikle Onur'a aldığım çoraplardan başlayayım. Çok güzel erkek çorapları vardı. Tabii ki bu tarz kullanıyorsanız. Şöyle bir kutuda tam böyle hediye olabilecek. Zaten bence yılbaşı konseptinden kalmış olabilir. Çorap şöyle 43-46 numara aldım ben Onur için. 99.95 100 liradan önce bir 89.95'e inmiş. Yani şurada bir 100 lira yazıyor. Şurada bir 89 lira yazıyor ve ben 30 liraya aldım 29.95'e. Çok güzel. Yani eğer tabii ki eşiniz, çocuğunuz ne bileyim büyüktür falan. Kendiniz böyle renkli çoraplar giyiyorsanız şöyle. Onur çok seviyor böyle çorapları. Ben de çok seviyorum. Erkekte böyle çoraplar. Bu arada hava inanılmaz yağmurlu ve karanlık. Artık nasıl çıkacak video bilmiyorum. Bir tanesi de şöyle kalın, gayet güzel yeri falan. Penti zaten yani ben penti kalitesini beğeniyorum çoraplarda. Böyle tanesi 15 liraya gelen çoraplar. Erkek çoraplarında bence iyi fiyat. Dediğim gibi tabii böyle kullanıyorsanız tam da böyle hediye olsun diye yapılmış. Sonra yine Onur'a aldığım çoraplardan gidelim. Yine 43-46 numara. Bu 99.95'ten direkt 29.95'e düşmüş. Bilmiyorum videoda görünür mü ama şöyle yine renkli. <laughs> Yani Onur bunları böyle işe giderken de kullanıyor. Eşofmanlarla falan kodlar çok seviyorum ben. Çok şık buluyorum. Çok tarz buluyorum. Şöyle. İddialı da buluyorum açıkçası. Güzel seviyorum yani. Böyle sivitlerine uygun renkte falan renkli giyinmesi güzel oluyor. Kendisi de seviyor. İşte böyle iki tanesi de bu. Yine kutusuna yerleştirelim. Bunlar artık seneye kullanılacak şeyler. Bizim malum Antalya'da artık bakmayın <laughs> şimdi yağmura. Bir iki haftaya yaz gelir. O yüzden hiç açmayacağım bunları. Böyle seneye yatırımlık olsun diye aldım. Şimdi bir tane daha kutu var. Bu da Atlas'a aldım. Bu da 69.95'ten önce 41.97'ye düşüp sonra da 35.98'e düşmüş. 34.98'e 35 lira işte yani. Bu da çok tatlış. Görmeniz lazım. Şöyle mini mini erkek çorabı.
Şöyle bir çift. Şöyle. Bir tanesi de şöyle. Yine tabii ki Atlas'ı da böyle rengarenk giydirmeyi planlıyorum büyüdüğünde de. Artık akla erene kadar. Bu da yine tam hediye olabilecek tarzda bir çorap. Mesela bir hediye aldınız, yanına da bir tane bundan koysanız ne kadar şık olur, öyle değil mi? Şimdi devam edelim. Artık karışık, bu kutular bitti. Karışık çekeceğim. Yine Atlas'a almışım böyle 27-30 numara. Bu da önce 39.95'e düşmüş. Oradan da 14.95'e düşmüş. Böyle çevre dostu pamuklu kumaştan üretilmiştir yazıyor. İkili. Şu şekilde. Yani tanesi 7,5 liraya geldiğine inanabiliyor musunuz? Pazardan bile alamazsınız bence. Şöyle yine Atlas'ı aldım. Sonra kendime de bir iki tane aldım. Yani hiç almadım değil. Şu spor çoraplarından aldım. Ben bunları böyle normalde de giyiyorum. Evde hem çıkmıyor ayağımdan. Bu da 52.95'ten 19.95'e düşmüş, 20 liraya. Bütün kış almayı planladığım, bir türlü alamadığım, aldığım, hepsi buradan iptal ettiği falan şu yün çoraplardan sonunda bir tane alabildim kendime. Bu da 52.95'ten 24.95'e düşmüş şu şekilde. O da iyi denk geldi. Yine şöyle Atlas'a aldığım dörtlü bir paket var. Bu da 23-26 numara. Bu da 79.95'ten 80'den 29.95'ten 30 liraya düşmüş. Şöyle. 4 tane şöyle size göstereyim. 1, 2, 3, 4. Kısmen daha sakin sayılır. <laughs> Desenleri. Yine şurada da böyle ikili. Bu da 54.95'ten 14.95'e 15 liraya düşmüş. Yine tanesi 7,5 liraya. Şöyle. Erkek çocuğu çorabı. Sonra Atlas'la kendime kombin yaptım. Aslında Penti Young serisinden, yani artık erkek çocuğum kız çocuğum bilmiyorum ama çocuk serisinden bir 31-34 ve 35-37 aldım. Bunlar aslında Atlas'a büyük. Bunlar da bir tık bana küçük. Ortasını buluruz diye düşündüm. Nasıl olsa seneye giyecek Atlas'ta. Atlas'ın ayakları böyle bir tık büyük gidiyor. O yüzden çok sorun olacağını düşünmedim. Şöyle açmıştım bir tanesini. Şöyle bir tanesi böyle lacivert, bir tanesi şöyle çizgili, bir tanesi de şöyle sarı. Böyle kombin yaparız Atlas'la diye düşündüm. Şöyle. Bir ona bir de kendime aldım. Fiyatını da söyleyeyim. 3 tanesi 35 lira. Bu da 70 liradan düşmüş. 69.95'ten 34.95'e düşmüş. Tabi bu 95 lira çok aldanmayalım. 70'ten 35 liraya düşmüş. %50 indirimli almış oldum. 3 tane çorap için 35 lira bence gayet iyi. Özellikle de kapkalın. Yani hani dokunsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gayet tertemiz taş gibi çoraplar. Yani böyle.
Sonra Onur'dan devam edelim. Atlas'la ikimizinkiler zaten bitti. Bu da 59.95'ten 24.95'e, yani 60 liradan 25 liraya düşmüş. Bunu da yine kaç numara almışım? 43-46 almışım. Bunu böyle Onur'a aldım. Bu da yün. Hani ben botlarla falan giyerim kendim diye düşünüp şu kalın olanı aldım da bu o kadar kalın değil. Bunu böyle evde giysin diye aldım. Kışın bizim evlerimiz çok soğuk oluyor. Sizin tahmin edeceğinizden çok çok soğuk oluyor. Klimayla ısındığımız için tek odayı ısıtıyoruz ve diğer odalar çok soğuk oluyor. Bunu böyle hani evde belki kullanır diye düşündüm. Ben çünkü evde böyle kalın çoraplar giyiyorum. İsterse dışarıda da giyer. Bu sene hiç kış olmadı burada. Hiç soğuk olmadı. Belki seneye olur. <laughs> Yani o niyetle aldım. Yine en son artık Onur'a aldığım bir çorapla daha bitiriyorum. Bitiyor, sonuna geldik. Bu da 129.95'ten yani 130 liradan 44.95 yani 45 liraya düşmüş. Bu da yine 39-42 numara. Şöyle ikili erkek çorabı, dediğim gibi hani Onur böyle çok giydiği için. Bunlar ama bayağı kalın. Yani şu normal çoraplardan değil. Şöyle incelerden değil. Bayağı kalın. O yüzden bir tık daha pahalı zaten. Yine bunun da çizgilerini çok beğendim. Sivitlerine göre kombinleyebilir. O yüzden iki tane de bundan aldım. Böyle işte yani işte aldıklarım. Birkaç da iç çamaşır almıştım. Onları buraya koymadım. Bayağı bir çorap eksiğimizi kapatmış olduk. Özellikle ben kendime aldıklarımı evde de giyerim diye düşündüm. Atlas aldıklarım da çok iyi oldu. Çünkü çok kaybediyoruz. Sadece tek dezavantajları kaydırmazları yok. Artık Atlas da seneye 3 yaşında olacak. Belki kaydırmaza ihtiyacı kalmaz çoraplarda diye düşündüm. Çünkü hep küçük numaralı çoraplara koyuyorlar kaydırmazları. Ev ayakkabısıyla falan artık sorun yaşamaz diye düşünüyorum. İşte böyle. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve umarım siz de yaşadığınız yerlerde bulursunuz. Bu arada ben mağazadan aldım. Buradaki AVM'nin içindeki Penti'den aldım benim. Manavgat'tan izleyenler varsa AVM'deki Penti bu. Çarşıdaki Penti'de görmemiştim. Oraya da gitmiştik cuma günü aslında ama görmedim ya da dikkatimi çekmedi, bilmiyorum. İlk defa ben Penti'de böyle bir çorap indirimine denk geldim. Daha önce hiç görmemiştim, demek ki bana denk gelmemiş. Aslında sezon sonu olan klasik indirimlerinden biriymiş. Fiyatlar bu kadar artmışken, yani düşünsenize bir tane iki tane çoraba 100 lira veriyorken kışın, ben iki çorabı 30 liraya almış olduğumdan dolayı gayet memnunum. Önümüzdeki kışa belki bu kış 100 liraysa önümüzdeki kışa 200 lira mı olur artık bu kutudakiler falan. Hiç bilmiyorum. Yine böyle çocuk çorapları, yani düşünsenize 4 tane çocuğunuza çorap alıyorsunuz 80 lira.
Belki seneye 160 lira, 200 lira olacak. O yüzden iyi yaptım bence almakla. Umarım sağlıkla da giyebiliriz. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Orada yine cevaplarım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.